Merhaba Focus sevenler. Arabamın sol arka sinyal lambası patladı. Kendim değiştirmeye karar verdim. Değiştirirken de videosunu çekeyim. Evde değiştirmek isteyenlere faydalı olabilir diye düşündüm. Haydi başlayalım. İyi seyirler. Arkadaşlar, internetten ampul lambaları sökmek için, teyip sökmek için aparatlar satılıyor. Bu aparatları satın aldım. Bu aparatlar yardımıyla sökeceğim. Önce buradaki kapağı çıkarıyoruz. Burada iki tane kelebek vidası var. Bu vidaları söküyoruz. Bu vidaları söktükten sonra bu aparat yardımıyla bu şekilde çıkardıktan sonra şuradan patlak olan ampulümüzü buradan yerinden çıkarıyoruz. Ampulü söktükten sonra sağlam olan ampulümüzü yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir hafiften sağa döndürerek bu şekilde yerine takıp kelebek vidalarını bu şekilde tekrar kelebek vidalarını sıkıyoruz. Buranın kapağını yerine geri takıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Focusların sinyal lambası ve park lambalarının değiştirilmesi bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.